Hepinize merhaba arkadaşlar. Mr. Pusu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zaman sonra sevilen serimiz olan 5 farklı 31 çekme yönteminden bahsedeceğim. Hatta 5 değil 3'ten de bahsedebilirim bugün çünkü gerçekten son zamanlarda 31 çekme yöntemlerinde bayağı zorluk çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle birincisinden başlamam gerekirse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir saç spreyimiz var arkadaşlar. Bunu penisinize sıktığınız zaman inanılmaz dondurucu bir etki yaratarak tamamen arkadaşlar gerçekçi soğuk bir İspanyol 31'i çekmenizi sağlayacak. Birinci yöntemimiz buydu arkadaşlar. İkinci yöntemimiz ise biliyorsunuz kağıt kesiği çok acıtır derler. Hatta Aleyna Tilki'nin bir şarkısında da bundan bahseder. Kağıdı iyice sivriltip arkadaşlar bir bıçak veya makas yardımıyla penisinizin ufak bir bölümünü şu şekilde kesiyorsunuz. Kesik atıyorsunuz. İnanılmaz bir acı veriyor. Acılı 31 denemesi yapmak isteyen arkadaşlar da bundan faydalanabilir. Üçüncü olarak arkadaşlar bu da son olacak tabii ki. Bir tane biliyorsunuz eskiden turnuvalarda falan verirlerdi. Madalya tarzı şeyler verirlerdi. Hatta şöyle göstereyim size, yani şu şekilde madalyalar verirlerdi biliyorsunuz. Bu madalyalardan arkadaşlar bir tane gidip herhangi bir yerden satın alıyorsunuz. Hediyelik eşyacılarda falan oluyor. Bunu arkadaşlar aletinize takıyorsunuz. Madalyon 31'ini de bu şekilde çekmiş oluyorsunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler.